Arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet, küçük oğlağımız gitgide gelişmekte. Keyfi gayet yerinde. Diğer keçilerimiz yani gebelik durumları daha tam net değil yani. Gebe olanlar da var ama tam net olması için Ramazan ayının bitmesini bekliyorum. Yani Ramazan ayından sonra hepsi kesin netleşecek. Kesin boş olanlar da var içerisinde. Yani bu işte daha yeniyiz, bilmiyoruz. Nasıl olacağını, nasıl yapılacağını pek anlamıyoruz. Ya da kısmet diyelim. Bakalım. Ramazan ayından sonra ona göre adım atacağız. Durumlarına göre bakacağız. Keçimizin süt durumu iyi. Lakin oğlak büyüdükçe ben artık hani önceden memeleri süt doluyordu. Sağıyordum ama oğlak büyüdükçe artık sağmıyorum. Sütünü bırakıyorum artık, hayvanın almıyorum. Ama yine de hayvan sütlü olduğundan arada bir sağıyorum. Sağım yapıyorum. Evet, emmeye çalışıyor. Yine annesini. Dur kızım da emsin, dur. Gel. Gel. Evet. Arkadaşlar malum bildiğiniz gibi rırların sayısını inşallah bu sene artırıyorum. Rırlarımızı bu aşağı tarafa getireceğim. Burada tamamen rır yetiştireceğim. Diğer ırkların çoğunu, mavici olanların çoğunu elimden çıkardım. Sattım, az az bir kısmı kaldı. Onları da bugün yarın göndereceğim. Şurada geçen gold brahmalarımızdan birisi gırk olmuş. Onu bu tarafa ayırdım. Diğer gold brahma diyorum, pardon, light brahma. Light brahmalarımız gürk olmuş. Onu oradan ayırdım. Buraya getirdim. Çünkü hem horoz rahatsız ediyordu, Hem de diğer tavuklar da yumurtladığı için hayvan rahatsız oluyordu. Yani rahatsız derken hem yanına yatıyorlar hem de taze, yani gün şaşması oluyor. Bütün yumurtalar üzerine yatıyor. O yüzden bunu buraya ayırdım. Güzel bir ortam. Light'lar zaten sakin olur. Yerine de değişmedi. Evet. Şurası bildiğiniz üzere karışık kümes. Buradan bugün yarın bir 6 tane daha gidiyor arkadaşlar. Muğla tarafına doğru gidecek. Muğla'da sevdiğimiz bir abimiz var. Ona göndereceğim. Bunların içinde gideceklerden Hürrem de var. Hürrem'i de gönderiyorum. O da gidiyor. Evet, Hürrem şu anda gördüğünüz gibi. Bunu da buraya almıştım. Bu şu yem yiyen gidecek. Başı şey olan, tepeli olan. Burada başka hangisi gidecek? Şu sol tarafta en sondaki şu tepele gidecek. Şu sol taraftaki. Şu beyaz splash olan o gidecek. Geriye zaten bir şey kalmıyor. Sonra burayı komple temizleyeceğim arkadaşlar. Buranın komple temizliğini yapacağım. Dezenfeksiyonunu yapacağım. Rır yarkalarımızı komple buraya aktaracağım. Rır yarkaları komple burada rır geliştireceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Bu bir deneme yaptık. Hani şöyle oldu. Çok güzel oldu. Karışık ırklarımızı yaptık. Tuttu da yani şey de oldu. Geliştirdik. Lakin yani ırkın dışına çıktığımız zaman yaptığımız için bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Yani biz karışık millete uygun yumurta verelim dedik. Millet bunu herhalde yanlış anlamış. Yani uygun yumurta deyince bizim milletin anlayışı. Evet, babamgil gelmiş. Hoş geldiniz. Ne yaptınız? Ne zaman geldiniz? İyi, hoş geldiniz. Evet. Milletin anlayışı markette satılan yumurtanın fiyatına yumurta temin etmek. Biz de o şekilde zaten markette satılanlara maliyetlerimiz çok yüksek olduğu için biz millet marketten talep etsin diye düşünüyoruz. Bizden talep etmesinler. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da size kısa bir geçiş yaptım. Keçimizi gösterdik ve rır yarkaları buraya alacağız. Biraz da oğlumuzu göstererek.
Joe. Gel. Buna da inşallah Ramazan'dan sonra güzel bir dişi getireceğiz. He oğlum. He? He? Evet. Buna da küçük bir dişi getireceğim arkadaşlar. Onu da keçilerin içerisinde büyüteceğim inşallah. Evet, tamamen bahar geldi Allah'ın izniyle. İnşallah havalar da iyi gidiyor. Otlar da yeşermeye başladı. Annemle babam gelmiş. Sürpriz yapmışlar. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.